<laughs> <Şuraya> çıkmaya çalışıyoruz <gülüyor> işte. <laughs> Botan en tepede. <laughs> Hayır abi herkes birbirini düşünmeye çalışıyor. Herkes en aşağı gitsin. Herkes Hayır evet abi ne? bir kişi en tepede dursun. İlk ben en tepede. Botan en tepede. Herkes Abi o zaman imkansız olur. Tamam. Hadi abi. de yukarıya çıkar ödül. Lan vurma öldüm. öldüm. <laughs> vallahi dört tane. <garip. gülüyor> ben dalma dalma. Ana kendim okladım. Düşüyordum aşağı. Beyler bir şey diyeceğim. Birbirimize vurma var mı? Evet. Var var. Ya bu ne? Ya şey. o da çok troll ya. Ya yapma Efe. Ay kılıçla vurma olmaz. <laughs> ha ha ha. Vurma. Ha ha ha. Ya da da da. Ya da da da. Ya da da da. Ya da da Ya abi karaca bağırma ya. Karaca bıktım. Ay kılıç yok kılıç yok tamam kılıç yok. Ben Karaca'yı öldürüyorum iyi demiyorum. Bir daha kılıç yok bir daha kılıç yok tamam. <laughs> Yukarısı benim oldu valla yukarıda geçiniyorum. <laughs> Aa bir mantıkla takım olan baton ne diyelim. Hayır abi yok. Herkes, herkes, herkes. Ya abi kim vuruyo abi. <laughs> ben vurdum. Ya abi ya. Ya tamam başlayalım hadi ya. Ha başladık zaten. Abi vuracak o oradan. Buna şuradan geçerim. Bok. İçeri. Ya pik. Ne Bırak. Karışıyor. İnat yok. Ya bak ben en aşağıdan vurmam. Ne yapıyorsun yolda? En şu anda. Lan. lan, lan. Kendi şerefsiz vuruyor bana. Batuhan yapma. Batuhan vallahi. Lan vurmayın. Valla koyarım Batuhan. <laughs> Batuhan yapma. Ya hata al. Ay, <gülüyor> <gülüyor> ya ya ben yapmıyorum adam yapıyor. <laughs> Ananı ne <'i sakın. gülüyor> Sağ ol sağ, sağ, sağ. ol <laughs> Ben düşersem sen de düşeceksin. <laughs> çıktım. Hayır, ya O benim Ya. Ben çıkamıyorum ya Şu aşağıda engellendim ya. <laughs> <laughs> İmle ne vuruyorsun? Ya düştüm öldüm ya. <laughs> o oh yeah. Şey i̇şte bu. <laughs> Birisini targıtlanacağım kimse. Ben hep buldum. Bana targıtlanırsan. Ne ne şişi? Değil nereden vurdum var ya. <gülüyor> <gülüyor> Efe neredesin? <gülüyor> <gülüyor> Öldürdüm. Düşmedin Ben troll oynuyorum, hadi kim çıkarsa çıksın. <laughs> bu en iyi merdivende oluyor biliyor musun? Merdivende bile köşeye takılma diye bir şey var. O en iyi... Ya abi bak onun merdivenli var burada onun. E, Batur aşağıda savaş <laughs> Tamam tamam vurma o zaman. yanlışlıkla video şeysini yanlış yere atıyorum. Ya öldüm mü? Oh. Yanma. Yanma. <laughs> <laughs> Vurdun mu seni? Yo kendi kendime düştü. <gülüyor> <gülüyor> oh, ben çıktım. Ay hadi, hadi oğlum. <laughs> herkes hadi, hadi <laughs> ne oğlum çıkamıyorum. Ben, ben ne beni vuruyor? alttan team ama yukarıdan yani Alttayken iken yani alttakiler vurmasın. Ya tamam tamam. Yukarıdakiler yukarıdakiyle fokus oluyoruz. Hadi beyler. O kadar bittin sen. hadi dört bir yandan çıkın. <laughs> Altı o kadar. Ya bu sen niye bana <laughs> ya, sen vuruyorsun? <gülüyor> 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 ya bırakma bırakma. Ya bırakma vurma. ya bağırma yeter. Ben değil, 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 değil. Ya ben düştüm. Ben düştüm. Ya Batuhan. Dur lan oynuyorum gençler bittiniz. Ya Batuhan yapma. Ya Batuhan. Batuhan. Şapla. Ben burada rahatım. Beleş gapıl aldım. Ok atıyor. Kim çıkıyormuş? Ya Batuhan. Gelirsem siktim ben Aa, Çıkarırım sizi. <laughs> o geldi, bekle batan gidiyor ne kadar Ya. <laughs> <laughs> Şifa. o kadar düşmemişim. Basıyorum zaten. Ya abi karaca vurma, vurma karaca. Ben sana vurmadım, kar vuruyor. Tebemek vatanı değil. Ya oha, o öldüm be ateşe düştüm. Ya abi. Baby vurma. Niye vurayım? <laughs> Sıkıldım. Lan karaciğer çıkıyor. Batuhan troll oynuyor full. <laughs> ben bu zaten... <da> Efe <laughs> nerede lan? Efe fila orada. <laughs> ya kara... Lan adam gel. Yani lan pit. <laughs> bu da karaca sandık. Lan pit. Ben kazanıyorum. eğlencesini yapıyor bu Gerçekten. <laughs> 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 <Oha! Oha! gülüyor> <Olgari> kaçmış düşmüyor. <laughs> Hayır be yerimi magra gördün mü? ya Ay kendim aşağı attım. troll. <laughs> tamam ben troll oynuyorum. Yukarıya çıkan eller olsun. Kim çıkıyor yukarıya? Ama kim vuruyor? Ha adam var. Sürece vuruyor. Bu arada Barsi'ye çıkart ekleyemezsiniz. ekleyemezsin çünkü ismin bu değil. Ne? Ne? Ya ben Bartu'nun ismini değiştirdim Skype'deki. O yüzden Bartu'yu ekleyemezsiniz. Okey. Niye ismini değiştirdin? <laughs> Bart... Bartu Barsi yaptım. Oğlum yapma yapma Oğlan Botuna nasıl kız olacağım? Ya Oğlan Ben bokum. <laughs> şey nerede Karaca? Ya, abi bu adam Evet tamam videoyu bitirelim ya yeter. Karaca nerede? Oğlum Karaca nerede? <gülüyor> <gülüyor> Ay Karaca, Karaca başka ayda saklanmış garibim.

Kolak kolak sesleri için çıkar az Bir bir şey diyeceğim. Şey Aa, yapalım mı? Server kuralım mı? Ay Vartu'yu isteseniz de Skype'e ekleyemezsiniz. Ekle o zaman. <laughs> <laughs> Anla! E, i̇ki saat ediyorsun e e e Ya size demiyorum. De ne diyorsun? Youtube'dakilere diyorum. Sikerim o. Vallahi bu şaplığa koyarım o gerçekten. Ay, ay. İki kişi ben olsun. Dört kazım gitti. Yapma yapma. Yapma yapma, yapma yapma. Lütfen Batuhan. Lütfen Batuhan. Oğlum ben değilim yukarıdaki. Başka adam çıkmış. Lan sıkıyor. Galiba. Pişkin sıkıyor. <laughs> Karıcın düşmedi. Batuhan. Batuhan. Batuhan <laughs> lütfen. Batuhan lütfen. Lütfen. Batuhan. Hayatımın anlamı yapma. Oğlum yap <laughs> Batuhan lütfen. Batuhan.

Baby shut <laughs>